Günaydın arkadaşlarım. Bugün yine böyle güzel bir kahvaltı sofrasındayım. Şöyle arkadaşımla aylardır görüşemiyorduk. O memleketteydi. Şükür artık görüştük. Kavuştuk birbirimize. Musti gel. Evet. Hadi bize afiyet olsun. Şöyle biraz da manzarayı göstereyim size. Bu yine bizim sitemiz arkadaşlar. Böyle. Burada çok bir manzara yok ama bizim taraf daha manzaralı. Bu salçalı yumurta. Ben bunu ilk kez yiyeceğim. Bakayım, deneyeceğim. Bu da kıymalı melemenimiz. Yumurtasız. Yumurta sevmiyoruz melemenin içinde. Gel baba gel. Hadi afiyet olsun. Güzel kahvaltıdan sonra şimdi şeye, valiz hazırlamaya. Hayırlısıyla Gülda işte birkaç güne Tunceli'ye gidecek. Şimdi valizini hazırlıyoruz yavaş yavaş. Kışlıkları buraya koyalım bence Gülda, bu büyük valize. Bence hepsini bir yerde katla, oraya bırak. Tamam. Ondan sonra al hemen.
Bunu götürüyor mu?
Yani sen biliyorsun.
Bence bu şeyin altı bizim.
Bence asla o büyük valiz bunu almayacak Gülda. O yüzden kıyafetlerini oraya koy. Montlarını işte daha kalın işte atkı bere vesairelerini hurça koyarsın. Çünkü hurç da sana lazım olacak orada bazanın içine. Oraya kıyafetlerini koy. Onları ayır böyle bir kenara. Hı, onları ayır. Ha, onları evet. Bak. Güzel öyle eğil kalk, elli defa eğilip kalkacaksın. Bunları bir kenara bırak. Böyle çek kızım onu o tarafa. Ha, oraya güzelce kazaklarını, sivitlerini e, katla bırak. Sonra al bir kere valize koy. Aynen böyle katla. Şimdi biz bunları buraya katlayalım. Ben de ona yardım edeyim. Ondan sonra dizelim tekrardan valize.
Evet arkadaşlar, biz valizden çıkardık çünkü baktık olmuyor. Çünkü Güldan'ın başka eşyaları da var. İşte askıdır, işte plastik kablardır, çatalı kaşığı vesairesi, kendi kişisel eşyaları. E, o yüzden bu hurcu aldık. Ben bu hurcu da arka koltukta çocukların ayak kısmına bırakacağım. Çocuklar ayağını üzerine uzatacak giderken Tunceli'ye. Valize de diğer plastiklerimizi, işte kabını, kaşığını falan koyacak. Öyle bu böyle bitti. Şimdi şeye geçeceğiz, valize tekrar.
Hoca sanki bilmiyordun.
Aynen.
Nereden bilsin Ramço?
Merhaba.
İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, güle güle üniversiteye git Güldacığım. Nice güzel yaşların olsun.
Allah'ım lütfen hep bir arada olalım.
Hmm.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlayın.
Üfle.
Hadi.
Dıştan bile.
Üfle.
Dıştan bile, içten bile öyle kabul olmaz. Allah öyle duyduğu için kabul olmuyor.
Geldiniz.
Ne yapıyorsun İmam?
Çok teşekkür
Evet. Böyle güzel pasta yiyoruz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Selda ile Ramazan geldi. Vay, ne var bunun içinde? Oo, Hamza dur, yanacaksın. Vay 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 vay.
Saç maskesi o.
Yani yandın, tamam anneciğim.
Benim yeter mi? Bu ne Selda abla?
O şey yüz bilinci.
Ha, Selda abla hepsine yazmış neyi nasıl kullanacağımı.
Yok o.
Ay keşke ben de üniversiteye gitseydim.
Ay keşke ben de.
Gider. Sen Hayat Üniversitesi'ni okumuşsun.
Eyvallah canım, sağ olasın. Kesenize bin bereket inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Vallahi Gülda çok şanslısın. Herkesten hediye geliyor yani. Vallahi değil mi Hamza?
Ya Selda abla ne güzel notlarda yazmış.
Sadece bir bana gel.
Evet. Pastamızı da Selda getirdi sağ olsun. Şimdi biz onu oturalım afiyetle yiyelim. <laughs> Ramazan'la Selda birlikte getirdi. Evet. Çok teşekkür ederiz tekrardan. Hadi yiyelim.
Evet arkadaşlar, Selda ile Ramazan gitti. Ee, şu an saat on bir. Ben de Güldan'ın odasındayım. Valizlerini size şöyle göstereyim. Valizleri de bitti. Toplandı her şeyi. Böyle çok küçük birkaç bir şey kaldı. İşte e, Selda sağ olsun oyla Ramazan Gülda'ya hediyeler getirmişler. Şimdi onları ben size tekrardan böyle göstereyim. Bu saç maskesi sanırım. Bu ne oluyor bilmiyorum. Bundan bende var. Selda bana da vermişti sağ olsun. Bu da kil maske. Bu da ne işe yarıyor? Cilt. Bilmiyorum ne işe yaradığını. Yani bu da diş fırçası kutusu. Böyle işte birkaç bir şey. Kutuya bayıldım. Sağ olsun çok güzel düşünmüş. Ve yanında bir de pasta getirmişlerdi. Ee, zaten gördünüz siz de. İşte pastamızı yedik, çayımızı içtik, meyvemizi yedik. Onlar daha sonradan gittiler. Biz de böyle işte çocuklar hasta şimdi, biraz alerjik onların da. Şimdi onlara şurup vereceğim. Onları uyutacağım. Geç kaldık zaten. Böyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.